Bu gece boks dünyası Arlington, Teksas'taki A T ve T stadyumunda kuşaklar arası bir karşılaşmaya tanık oluyor. Efsanevi Mike Tyson, YouTube'dan boks ringlerine uzanan yolculuğu ile dikkat çeken Jake Paul'a karşı ringe çıkıyor. Bu sekiz roundluk maç yalnızca yaş ve gençlik çatışması değil, aynı zamanda iki farklı mirasın buluşması. Mike Tyson, seksenler ve doksanlarda gücün, hassasiyetin ve ringde mutlak hakimiyetin simgesi olan bir isim. elli sekiz yaşında ringe dönüyor ve kariyerinin zirvesindeki o büyüyü yeniden canlandırmayı umuyor. Hızı ve ham gücü eskisi gibi olmayabilir ancak Tyson'ın deneyimi ve doğal dövüş içgüdüleri onu bu yaşta bile tehlikeli bir rakip yapıyor. Roy Jones Junior ile yaptığı son gösteri maçında zaman herkesi yavaşlatsa da Tyson'ın yumruklarındaki ateşin hala sönmediğini gördük. Öte yanda Jake Paul, bir boksörün ne olabileceğine dair algıyı yeniden yazıyor. dokuz birlik kariyerinde profesyonel boksa alışılmışın dışında bir yol çizen Paul, hem eleştirilerin hem de ilgilerin odağı oldu. yirmi yedi yaşında atletizm, eğlence ve sosyal medya etkisinin bir karışımı olarak modern dövüş sporlarının temsilcisi. Rakip seçimi konusunda eleştirilere maruz kalsa da Tyron Woodley ve Anderson Silva gibi M M A efsanelerine karşı aldığı galibiyetler onun hafife alınmaması gerektiğini gösteriyor. Ancak Paul'un gençliği ve hızı bir zamanlar gezegenin en belalı adamı olarak bilinen bir ismin mirasını aşabilir mi? Analistler Tyson'ın üstün gücü ve yumruk yeteneğini öne çıkarırken dayanıklılığı ve genç bir rakiple başa çıkabilme kapasitesi konusunda endişelerini dile getiriyor. Öte yandan Paul'un Tyson gibi bir efsaneye karşı direnç gösterebilme yeteneği hala bir soru işareti. Vegas oranları Paul'u eksi yüz doksan beş ile favori gösteriyor. Bu, onun aktif bir dövüşçü olmasına ve Tyson'ın yaşına bir gönderme. Ancak boks maçları kağıt üzerinde değil, ringde kazanılır. sekiz iki dakikalık round ve on dört onsluk eldivenlerle belirlenen kurallar sadece bir maçtan öte dayanıklılık, hırs ve spor aşkının hikayesini sunmayı amaçlıyor. Jake Paul'un bokstaki meteordan hızlı yükselişi onun listesine bir efsane daha eklemesine mi yol açacak? Yoksa Mike Tyson neden boksun şöhretler listesindeki yerini kazandığını tekrar mı hatırlatacak? Cevap bekleniyor. Çünkü bu maç sonucundan bağımsız olarak tam bir şov vaat ediyor. Sizce kim kazanır? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve tartışma başlasın.